Merhaba dostlar. Ben Tamer Karagül. Coldwell Banker Ada Gayrimenkul Danışmanıyım. Sizlere Kuşadası Kadınlar Denizi'nde 4+1 harika bir deniz manzarası olan villadan sesleniyorum. Sitemizde özel bir market, harika olimpik büyük bir havuz ve 24 saat güvenlik hizmeti bulunmaktadır. Ayrıca güvenlik kameraları da mevcuttur. Çevre bakımı düzenli olarak yapılan işlevsel bir sitedir. Site içinde otoparkımız da var. Site aidatımız da oldukça makul. Triplex bir villamız var. Sitemiz 60 adet villadan oluşmaktadır. Evimizin, villamızın plaja olan mesafesi 985 metre mesafededir. Evimiz 4 oda 1 salon, 2 banyo tuvalet ve 2 balkondan oluşmaktadır. Evimiz masrafsız, tadilatlı ve bakımlı bir evdir. Tamamıyla yenilenmiştir. Sitemizin içinde doğalgaz mevcuttur. Doğalgaz villamızın kapısına kadar gelmiş durumdadır. Terasımızdan harika bir panoramik deniz manzaramız bulunmaktadır. İstenildiği zaman büyük geniş terasımız bir salona dönüştürülebilir. Terasımızdan Sisam Adası keyifli bir izlence sunmaktadır.